Evet arkadaşlar, KD Yayınları TYT Kimya sorularıyla beraberiz. Kimya sorularımızın ilk sorusuyla başlayalım. Simya çağında 5 simyacının olduğu bir ortamda her bir simyacı kendi yaptığı çalışma hakkında bilgi vermektedir. Buna göre yukarıdaki simyacılardan hangisinin yaptığı çalışma simya çağına ait değildir? Şimdi bakalım. Kurşun elementini altına çevirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar simya döneminde zaten gereksiz görülen tüm metalleri altına çevirme çalışmaları olmuştur. Dolayısıyla simya diyebiliriz. Değersiz metalleri altına çevirme. Simyacıların bir uğraşıdır. Zaç yağındaki, zaç yağı dedi arkadaşlar H2SO4'tür. Elementlerin kütle oranlarını tayin etmeye çalışmak. Arkadaşlar kütle oranlarının tayinini yapan arkadaşlar John Dalton'dır. John Dalton aynı zamanda fizikçi ve kimyagerdir. Ve ünlü bir kimyagerdir arkadaşlar. Dolayısıyla zaç yağı yapısındaki kütle oranlarını tayin etmek simya çağına ait bir bilgi değildir, bir çalışma değildir. Ab-ı hayat suyunu bulup ölümsüz olmak istiyorlar. Evet arkadaşlar, ab-ı hayat suyunu o zamanki simyacılar arkadaşlar ölümsüzlük iksirini bulup arkadaşlar ne yapmak istemişlerdir? Ölümsüz olmak istemişlerdir. Zengin olmak istemişlerdir. Değersiz metalleri altına çevirmek ve ölümsüzlük iksirini bulma çalışmaları olmuştur. Barut yapımı esnasında oluşan yarayı iyileştirecek bitkisel ilaçlar araştırıyorum. Evet arkadaşlar, barut yapımını arkadaşlar ne yapmışlardır? Gerçekleştirmişlerdir simyacılar. Bitkisel ilaçlar olsun arkadaşlar, kimyasal ilaçlar olsun. İşte şap mesela hem ilaç olarak kullanılmış arkadaşlar, yaraların tedavisinde kullanılmış. Kıbrıs taşı olsun arkadaşlar. Bunlar ilaç yapımında kullanılmıştır. Barut arkadaşlar simyacıların keşfettiği bir arkadaşlar kimyasal bir maddedir arkadaşlar. Bir imbik yardımıyla gül yaprağından gül yağı elde etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, İmbik arkadaşlar simyacıların bulduğu bir yöntemdir. Günümüzde de kullanılmaktadır. Cabir bin Hayyan keşfetmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Evet, 9. soruyla beraberiz arkadaşlar. Kimya öğretmeni Savaş Bey laboratuvarda öğrencilerine koronavirüsle ilgili bilgi verirken tahtaya bir virüsü hatırlatacak 3 tane element sembolünü yazıyor. Buna göre bu elementlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bize ipucu vermiş arkadaşlar. Ra bir toprak alkali metaldir demiş. Sodyumun arkadaşlar proton sayısını vermiş. Bakalım.
CO elementinin adı kobalttır. Evet arkadaşlar, ilk harfi büyük, ikinci harfi küçükse arkadaşlar bu nedir? Elementtir. Adı nedir arkadaşlar? Kobalttır. Doğru cevaptır. Ra elementin değerlik elektron sayısı 2'dir arkadaşlar. <laughs> Ra arkadaşlar radyumdur. Bir toprak alkali metal. Toprak alkali metal dediği için arkadaşlar toprak alkali metaller arkadaşlar 2A grubudur. Dolayısıyla 2A gruplarının değerlik elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Doğrudur. Sodyum elementi 3. periyot 1. grupta bulunur arkadaşlar. Hemen bize zaten sodyum arkadaşlar proton sayısını vermiş. 2, 8, 1 diye arkadaşlar elektron açılımını yaptığımız zaman, elektron dağılımı yaptığımız zaman 1, 2, 3. 3. periyot arkadaşlar 1A grubu olduğu görülüyor zaten arkadaşlar. Dolayısıyla tüm öncüllerimiz doğrudur. Cevap Edirne olacaktır. 10. soru arkadaşlar. İyon ve katman elektron dağılımı verilmiş. İyonlarının katman elektron dağılımları yukarıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z atomları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar bu tip sorularda dikkat etmemiz gereken nedir? Şimdi yukarıda iyon olarak verilmiş. İstediği nedir arkadaşlar? Atomları demiş arkadaşlar. Atomları dediği için arkadaşlar hangi halde alacağız arkadaşlar? Nötr durumdaki arkadaşlar durumlarını göz önünde bulunduracağız. 2, 8 arkadaşlar. X'in elektron sayısı kaç arkadaşlar? 10. O zaman proton sayısı kaç olur? 11. Bunu arkadaşlar daha detaylı şurada yazalım. Daha güzel olacaktır. Arkadaşlar X artı elektron sayımız kaç arkadaşlar? 10. İyon yüküyle arkadaşlar elektronun toplamı arkadaşlar neyi verecektir? Proton sayısını verecektir. Dolayısıyla arkadaşlar atom dediği için bunun hangi halini almak zorundayım? Nötr haldeki durumunu almak zorundayım arkadaşlar. Y arkadaşlar elektron sayısı kaç? 18. Y'yi de arkadaşlar şu şekilde yazalım. Burası 18 arkadaşlar. İyon yüküyle arkadaşlar elektron sayısının toplamı bize neyi verecektir? Proton sayısını verecektir. O zaman nötr durumda arkadaşlar Y'nin proton sayısı kaç? 17. Z'yi alalım arkadaşlar. Proton sayısı kaç? 18. Z'yi alalım arkadaşlar. 12. Elektron sayısı 18 olduğu için X'inin toplamı neyi verecektir? Proton sayısını verecektir. Nötr durumda arkadaşlar Z kaçtır? 20'dir. Bunların nötr durumlarını arkadaşlar ne yapacağız? Göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Burası iyon halindedir arkadaşlar. İyon halini istemiyor. Bize nötr durumdaki arkadaşlar durumlarını kıyaslayın diyor. Dolayısıyla arkadaşlar X 2, 8, 1 arkadaşlar. 3. periyot 1A grubudur. 3. periyot arkadaşlar 1A grubudur. Y arkadaşlar 2, 8, 7, 1, 2, 3. 3. periyot arkadaşlar 7A grubudur.
Z arkadaşlar 2, 8, 8, 2 elektron dağılımı var. Dördüncü periyot arkadaşlar 2A grubudur. Atom çapları arasında böyle bir ilişki vardır diyor arkadaşlar. Z, Y, X demiş arkadaşlar. Şimdi atom çapı arkadaşlar, atom çapı sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağı doğru ne olur? Artar. Atom çapı arkadaşlar periyot ile doğru orantılıdır. Periyot ile doğru orantılıdır. Aynı periyotta ise grupla ters orantılıdır. Dolayısıyla arkadaşlar periyot numarası büyük olan hangisi? Z. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Z büyüktür olacak. Şimdi X ve Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar ikisi de 3. periyot elementi. Yalnız arkadaşlar X 1A grubunda, Y 7A grubunda. Dolayısıyla arkadaşlar Y'ye baktığımız zaman Y daha sağda olacaktır. Doğru mu? X ne taraftadır? Sol taraftadır. Dolayısıyla X'in çapı daha büyük olur. Dolayısıyla X büyük, Z büyük, X büyük, Y olmak zorundadır arkadaşlar. Burada ne demiş? Z, Y, X demiş arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış öncülümüz ne olacaktır? Adana olacaktır. Diğer öncüllere de bakalım. Elektron ilgisi en büyük olan Y'dir demiş arkadaşlar. Elektron ilgisi en büyük olan grup arkadaşlar 7A grubu halojenlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar Y 7A grubu olduğu için doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element X elementidir arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi grup arkadaşlar doğru orantılıdır. Grubu en küçük olan X olduğu için birinci iyonlaşma enerjisi en küçüktür, doğrudur. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y elementidir arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar Y'nin 7 iken Z'ninki 2'dir arkadaşlar. X'inki 1'dir. Doğrudur. Y atomunun artı 7 yüklü iyonunun katman dizilimi arkadaşlar 2'ye 8'dir arkadaşlar. Hemen Y'yi yapalım arkadaşlar. Y 17 artı 7 yüklü iyonunda arkadaşlar kaç elektron var? 10 elektron var. 10 elektronun dağılımı ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki 2'ye 8 olacaktır. Veya arkadaşlar ne yapacaksınız? 2, 8, 7 diyeceksiniz arkadaşlar. 7 elektron verdiği için son katmandan kopacaktır. Elektron dağılımı yine 2'ye 8 olacaktır. Dolayısıyla cevap Adana'dır. 11. soru, yukarıda ağzı açık özdeş kaplarda birinci durumda aynı şartlarda eşit hacimlerde saf X ve Y sıvılar bulunmaktadır arkadaşlar. Aynı şartlar dediği arkadaşlar aynı sıcaklık ve basınçta demektir. Eşit hacimlerde X ve Y sıvıları bulunmaktadır. Bir süre sonra ikinci kapta kalan Y sıvısının miktarının birinci kapta kalan X sıvısının miktarından daha fazla olduğu gözleniyor. Evet arkadaşlar. Yani burada biraz X arkadaşlar, Y arkadaşlar X'te kalan miktar bu kadar, Y'de kalan miktar bu şekilde. X ve Y sıvıları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Y sıvısının tanecikler arasındaki çekim kuvveti aynı koşullarda X'inkinden büyüktür. Arkadaşlar bu görüntüye baktığımız zaman burada neyi anlayabiliriz arkadaşlar? X sıvısından daha çok buharlaşma olmuştur Y sıvısına göre. O zaman buhar basıncı olarak arkadaşlar, buhar basıncı olarak X büyüktür Y midir arkadaşlar? Evet. Y'nin moleküller arası çekim kuvveti fazla olduğu için buharlaşması az olmuştur arkadaşlar. O zaman moleküller arası çekim kuvveti arkadaşlar Y büyüktür X midir? Evet, çünkü Y'den daha az buharlaşma olmuştur. Y sıvısının tanecikler arasındaki çekim kuvveti aynı koşullarda X'inkinden daha büyüktür. Evet, çekim kuvveti büyük olduğu için buharlaşması ne olmuştur arkadaşlar? Az olmuştur. Doğrudur. X sıvısının buharlaşma hızı aynı sıcaklık ve basınçta Y sıvısınınkinden büyüktür. Evet arkadaşlar, X sıvısından daha çok buharlaşma olduğu için buharlaşma hızı nedir arkadaşlar? Y sıvısınınkinden yüksektir diyoruz. Aynı sıcaklık ve basınçta X sıvısının buhar basıncı Y sıvısınınkinden yüksektir. Evet arkadaşlar, X sıvısından daha çok buharlaşma olması demek X sıvısının buhar basıncının Y sıvısından yüksek olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda şöyle bir ifade de kullanabiliriz. Kaynama noktası olarak arkadaşlar Y büyüktür X de diyebiliriz. Çünkü Y'nin arkadaşlar moleküller arası çekim kuvveti daha fazladır. Tanecikler arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. X'in tanecikler arası çekim kuvveti düşük olduğu için daha rahat buharlaşmıştır. Dolayısıyla buhar basıncı yüksektir diyoruz. Dolayısıyla tüm öncüllerimiz doğru olacaktır. Cevap Bursa'dır. 12. soru, karbon, hidrojen, oksijen elementleri arasında oluşan bir bileşiğin Lewis yapısını vermiş. Buna göre bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar biz bu bileşiği şu şekilde biraz daha geniş bir şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Şurada hidrojen, hidrojen, hidrojen bağ yapmış halde de arkadaşlar gösterebiliriz. Burada ne var arkadaşlar? Hidrojen var. Atomlar arasında güçlü etkileşimlerden polar kovalent bağ bulunur. Arkadaşlar polar kovalent bağ dediğimiz arkadaşlar farklı ametal atomları arasında meydana gelen arkadaşlar bağ polar kovalent bağ diyoruz. Arkadaşlar buradaki arkadaşlar tüm bağlar polar kovalent bağdır arkadaşlar. Farklı ametal atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağdır diyoruz arkadaşlar. Yoğun fazla kendi molekülleri arasında hidrojen bağı oluşturabilir. Arkadaşlar kendi molekülleri arasında dediği için burası mesela metil alkol bir moleküldür arkadaşlar. Aynı şekilde başka bir molekülü yazarsak Arkadaşlar şu şekilde daha iyi görünsün diye arkadaşlar. Buradaki hidrojenle arkadaşlar oksijen arasındaki etkileşim arkadaşlar nedir? Hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı arkadaşlar zaten neydi arkadaşlar? Hidrojenin fonla arkadaşlar fon elementleriyle yaptığı zayıf etkileşim arkadaşlar hidrojen bağı adı veriliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar metil alkol, etil alkol bunlar da arkadaşlar hidrojenler oksijene bağlı olduğu için arkadaşlar moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir. Karbon oksijen atomları oktet kuralına uyar arkadaşlar. Oktet kuralına uyar diyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü kendisini 8'e tamamlamadır oktet. Oksijeni sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Oktet. Karbonu sayalım. 2, 4, 6, 8. Arkadaşlar karbon ve oksijen kendini kaça tamamlıyor? Buradan da anlaşılıyor arkadaşlar. 8'e tamamlıyor. Oksijen kendini kaça tamamlıyor arkadaşlar? 2'ye tamamlıyor. Dublete uyar diyoruz. Dolayısıyla tüm öncüllerimiz doğru olacaktır. 12. sorumuzun cevabı Edirne olmalıdır. Evet, 13. soru. Laboratuvarda deney yapan Savaş Bey kalsiyum karbonat katısı bulunan birinci deney tüpüne sülfürik asit çözeltisi, alüminyum metali bulunan ikinci deney tüpüne ise sodyum hidroksit çözeltisi ilave ediyor ve deneyi raporluyor. Dolayısıyla buna göre bu deneyin raporuna yukarıdaki sonuçlardan hangisi yazılamaz demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci deney tüpüne baktığımız zaman arkadaşlar kalsiyum karbonat arkadaşlar sülfürik asiti biliyoruz arkadaşlar, asidik özellik gösterir. Kalsiyum karbonat arkadaşlar bazik özellik gösterir. Şimdi tepkimeyi yazalım arkadaşlar. Sülfürik asit ile kalsiyum karbonatın arkadaşlar tepkimesinden sülfürik asit asit özellik gösterir. Kalsiyum karbonat kireç taşı bazik özellik gösterir arkadaşlar. Tepkimeye baktığımız zaman arkadaşlar buradan kalsiyum sülfat artı arkadaşlar karbonik asit oluşur. Yalnız burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken karbonik asiti H2O karbondioksit şeklinde de yazabilirsiniz. Bu şekilde H2CO şeklinde de yazabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. H2CO3'ü gördüğünüz zaman burada gaz çıkışı yoktur demeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bunun açılımı su ve karbondioksitin birleşimidir. Dolayısıyla birinci deney tüpünde SO2 gazı çıktı denilmesi arkadaşlar yanlıştır. Karbondioksit gazı açığa çıkar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. İkinci deney tüpünden H2 gazı açığa çıkar. İkinci deney tüpünde arkadaşlar alüminyum amfoter bir metaldir. Sodyum hidroksit arkadaşlar bazdır. Amfoter metaller arkadaşlar asit ve bazla tepkimeye girer. Tepkimeyi yazarsak arkadaşlar alüminyum bir de sodyum hidroksit arkadaşlar sodyum buradan arkadaşlar ne açığa çıkacaktır?
Alüminyum arkadaşlar oksit artı arkadaşlar H2 gazı açığa çıkacaktır arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman denkleştirmeleri yaptığımız zaman arkadaşlar oraya 3 gelecek. 3 hidrojen olduğu için buraya 3 bölü 2 yazacağız. Şunu da bilmemizde fayda var arkadaşlar. Amfoter metaller asit ve bazla tepkimeye girerek arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkarır. Doğrudur arkadaşlar. Birinci deney tüpünde asit baz tepkimesi gerçekleşir. Arkadaşlar birinci deney tüpünde zaten ne yazdık arkadaşlar? Sülfürik asit asidik özellik gösterir. Arkadaşlar kalsiyum karbonat arkadaşlar bazik bir tuzdur. O bazik özellik gösterir. Dolayısıyla asit baz tepkimesidir. Doğrudur arkadaşlar. Birinci deney tüpünde açığa çıkan gazın sulu çözeltisi asidiktir. Arkadaşlar birinci deney tüpüne baktığımız zaman arkadaşlar H2SO4 arkadaşlar kuvvetli asittir. Dolayısıyla açığa çıkan diyor gazın sulu çözeltisi asidiktir arkadaşlar. Hangi gaz açığa çıkıyor arkadaşlar? Karbondioksit. Arkadaşlar <clears throat> açığa çıkan gaz arkadaşlar karbondioksittir. Karbondioksit ametallerin oksijence zengin olan bileşikler arkadaşlar asidik oksit özellik gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar karbondioksit gazı açığa çıktığı için buraya ne diyoruz arkadaşlar? Asidiktir diyoruz. İkinci deneyde alüminyum metalinde aşınma gerçekleşir. Evet arkadaşlar, çünkü alüminyum metali sodyum hidroksit ile tepkimeye girerek arkadaşlar yükseltgeniyor. Yani alüminyum metali ne oluyor arkadaşlar? Alüminyum katısından alüminyum artı 3 iyona dönüşüyor. Dolayısıyla aşınıyor. Tepkimeye giriyorsa arkadaşlar aşınıyordur diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. 14. ve son sorumuz arkadaşlar. Saf su ve karbon tetraklorür sıvısı bulunan kaplara KNO3, I2 ve C6H12O6 katıları ekleniyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakalım. Birinci ve üçüncü kapta hidratasyon olayı gerçekleşmiştir. Arkadaşlar eğer çözücü olarak su kullanılıyorsa arkadaşlar, hidratasyondur. Doğrudur arkadaşlar. İkinci de arkadaşlar baktığımız zaman karbon tetraklor sıvısı kullanılmış. O da arkadaşlar solvatasyon olayı gerçekleşir. Doğrudur arkadaşlar. İkinci kapta çözelti oluşur. İkinci kaba baktığımız zaman arkadaşlar karbon tetraklor arkadaşlar apolar bir maddedir. İlave edilen I2 de arkadaşlar apolar olduğu için apolar apolar arkadaşlar ne olacaktır? Birbiri içerisinde çözünecektir ve çözelti oluşturur. Doğrudur. 3 kapta da elektriksel iletkenlik artar. Arkadaşlar birinci kapta saf su var. Saf su elektriği iletmez. KNO3'ü ilave ettiğimiz zaman arkadaşlar ne olacaktır? KNO3 suda iyonlaşacaktır arkadaşlar. Suda ne olacaktır? K artı NO3 eksi diye ne olacaktır? İyonlaşacaktır. Suya iyon verdiği için arkadaşlar burada elektrik iletkenliği ne olur? Artar. Yalnız Buraya baktığımız zaman 2 ve 3'e baktığımız zaman arkadaşlar moleküler bileşikler vardır. Arkadaşlar moleküler bileşikler suya iyon vermedikleri için arkadaşlar iletkenlik değişmez arkadaşlar. İletkenlik zaten iletmiyorlar. Dolayısıyla elektrik iletkenliği artar diye bir ifade olmaz. Yalnız bir olması lazımdı buradaki elektrik iletkenliği. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacaktır. Çünkü arkadaşlar C6H12O6 arkadaşlar katısını ben eğer arkadaşlar suyun içerisine atarsam yine C6H12O6 arkadaşlar suda olarak kalır. Yani moleküler olarak çözünür. Dolayısıyla burası da elektriği iletmez arkadaşlar. Burası da ne yapmaz? Elektriği iletmez. Çünkü suya iyon vermiyor arkadaşlar. Yalnız KNO3'e baktığımız zaman katı halde arkadaşlar elektriği ne yapmaz? İletmez. Ama suyun içerisine attığım zaman arkadaşlar suya iyon verdikleri için elektrik ne yapar arkadaşlar? Artık iletir. Dolayısıyla elektrik iletkenliği iyon üzerinden olduğu için birinci kapta iyon dipol etkileşimi oluşur arkadaşlar. Evet arkadaşlar KNO3 suya iyon veriyor arkadaşlar. İyon veriyor. Saf su da arkadaşlar polar olduğu için iyon dipol etkileşimi gerçekleşir arkadaşlar. Üçüncü kapta H2O, C6H12O6 molekülleri arasında hidrojen bağı oluşur arkadaşlar. Evet. <clears throat> Çünkü arkadaşlar H2O moleküllerinde ne vardır? Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Ortaklaşmamış elektronlar var. Hidrojen, hidrojen var arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar hidrojenin arkadaşlar C6H12O6'daki arkadaşlar O6'daki arkadaşlar oksijen arasındaki zayıf etkileşimde ne olacaktır? Hidrojen bağı olacaktır. Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacaktır. 3 kapta da dediği için arkadaşlar yanlıştır. Birinci kapta sadece deseydi doğru olacaktı. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır.